Mı? O zaman sevgili Bahar Feyzan sorsun.
Ümit Bey, siz Türk milliyetçiliğini, yani kendi ekseninde Türk milliyetçiliğini öyle bir konumlandırıyorsunuz ki ben tam olarak anlamıyorum. Hani Turancılığın üzerine mi inşa ediyorsunuz? Çünkü siz mesela Nihal Atsız'ı çok örnek veriyorsunuz ama Nihal Atsız Türkiye'de yaşayan Yahudi vatandaşlar hakkında inanılmaz incitici ifadelerde bulunan ırkçı bir yazardır benim için açıkçası.
Tamam.
Dolayısıyla siz ırkçı dendiğinde bu eleştirileri çok geri püskürtür anlamında cevaplıyorsunuz ama kastettiğiniz şey ya biz azınlıklarla hiçbir zaman çok iyi bir geçmişe sahip olamıyoruz bu vesilelerle. Yani otobüse koyup koyup göndermek de bunun başka bir modern versiyonu haline dönüşüyor. O yüzden bu ifadelerinizle birilerini incittiğinizi düşünmüyor musunuz? Nihal Atsız derken Yahudileri de incittiğinizi düşünmüyor musunuz?
Yani ben Nihal Atsız'ı yazar olarak severim. Bunu sizin programınızda da söyledim. Siz Nihal Atsız'ı sevmeyebilir, başka bir yazarı seversiniz. O sizin hakkınız. Ben siz şu yazarı neden seviyorsunuz? O da bunu incitiyor diye size soruyor muyum? Sormuyorum.
Konu azınlıklar meselesi ama.
Ha ben de ben de Nihal Atsız'ı seviyorum. Nihal Atsız bundan elli sene önce bir şey yazmış. Bu benim Nihal Atsız'ın her yazdığı şeyi benimsediğim, benim fikrim olduğu anlamına gelmez.
Bakın, nifak tohumu eken şeyler.
Ben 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 meseleye hanımefendi, hanımefendi bakın sizle tartışmaya girmek istemiyorum ben.
Siz de nifak tohumu ektiğinizi... Hayır, bir saniye, bu şekilde bu üslup doğru değil.
Ben kendi düşüncemi size söyleyeyim.
Hayır, bu üslup doğru değil Ümit Bey. Bu üslup doğru değil.
O, bakın ben sizle tartışmaya girmek istemiyorum.
Hanımefendi filan şeklinde bu üslup doğru. Hayır, hayır, hayır. Asla bunu kabul etmiyorum. Ben size cevap vermek için buraya geldim. Size tabii ki müsaade edeceğim ama kastettiğim şey o değil.
Yahudi'yi önemsiyorsunuz. Abicim, onu önemsiyorsunuz.
Bir saniye.
Ne münasebet?
Arkadaşlar lütfen burada kişisel tartışmaya biz giriyoruz farkındaysanız. O zaman şurada bir...
Tabii ki önemseyeceğiz Türkiye vatandaşı olan.
Arkadaşlar bu memlekette birçok etnik kimlikte insan var ve konu şuraya geliyor aslında. Irkçılığın bir tanımı var. Bu tanımı bilimsel makalelerle altını çizmişler. Bana göre ırkçılık diye de bir şey yoktur. Burada sorulan soruda da madem başlığı bu, madem altına doldurulan da bu, o zaman bunun üzerine yorum yapmaya ne gerek var deniyor galiba, değil mi? Irkçılığın bir tanımı var ve onun altına sizin söylediğiniz şeylerin de bazen o tanıma hizmet ettiğini vurguluyorlar. Birçok soruda da onu aldık. İşte tam olarak buna cevap bekliyor sanırım Bahar Hanım.
Bahar Hanım'la birbirimizle hiçbir zaman anlamayacağız. O farklı bir dünyada yaşıyor. Ben farklı bir fark, farklı bir dünya. Bir şey söyleyeyim. Sizden o istemiyorum. Sizi ikna etmek de istemiyorum. Ha? Ha, bir. Ha, iki, iki.
Eğer buysa zaten bunu herkese.
Pardon, bitir, bitirmedim. Bitirmedim. Bir. İki, Yahudiler, Ermeniler, Türk vatandaşı olan veya on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda Afrika'dan gelmiş siyahi vatandaşlar bizim bakış açımızdan Türk milletinin ayrılmaz parçasıdır. Bizim partimizde Ermeni kökenli vatandaşlar da var, Yahudi kökenli vatandaşlar da vardır. Bilmiyorum var mı ama vardır. Kapımız sonuna kadar açık. Partimizin kuruluşu sırasında İzmir'in Şehitler Köyü'nden Sudan kökenli arkadaşlarımız da partinin kurucular kuruluna girmek üzereyken bir hukuki sorundan dolayı giremediler ama hala partimizin sempatizanları, destekçileri arasında.
Ve şunu asla söyleyemezsiniz. Biz antisemitik veya bir şeyin antisi değiliz. Biz meseleyi ne mutlu Türk'üm de, diyene zemininde görüyoruz ve bu kapsayıcı bir yaklaşım. Daha iyi bir formülü kimse geliştirmedi Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ten ve biz de bu formülden geri adım atmayacağız. Karşımda olan ve çok önemsemediğim bir grup vardır. Bunlar hem liberaldir bundan sonra hem de sosyalist bir gelenekten gelirler. Bir bakarsınız AK Parti ile karşınıza çıkarlar, bir bakarsınız karşınıza FETÖ ile çıkarlar, bir bakarsınız karşınıza P K K ile ittifakla çıkarlar. Buna da çok önem vermeyiz ve onların herkesle yeri geldiğinde işbirliği yaptığını bildiğimiz için onların bize yönelik ırkçı eleştirileri doğrusu zerre kadar bizi ilgilendirmiyor. Çünkü bu bugün bize ırkçı diyenlere bakıyoruz. iki bin üç iki bin dörtte Annan planına evet diyorlardı. iki bin altıdan başlayarak Ergenekon ve Balyoz operasyonlarının yanında FETÖ'nün sivil toplum örgütü olduğunu söylüyorlardı. Daha sonra P K K ile müzakereler sürecinde Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye demokrasi getireceğini söylediler. iki bin on referandumunda evet yetmez ama evet dediler. iki bin on yedide kirli referandumda da başkanlık rejiminin yanında oldular. E şimdi bunlar bize ırkçı diyorlarmış. Çok da umurumda. Tamam mı? Çok da umurumda. Canları cehenneme yani.
Demezsin.
Konuyla bağlantılı galiba.
Çok çok konuyla bağlantılı. Erdoğan yıllarca üstünlerin hukuku değil hukukun üstünlüğünü savundu. Geldiğimiz yer bence ortada. Hukuku çözeceğiz derken nasıl çözeceksiniz? Çünkü hukuka uygulanan her şey müdahale sayılıyor ya. Yani burada avukatlar var, benden daha iyi bilirler muhakkak ama ben bunu merak ettim.
Mesela ben o mecliste olsaydım H S K oylamasında C H P'lilerin oy verdiği yere ben oy vermezdim. Peki ben oy vermeyince ne olurdu? Onu anlatayım bakın. C H P'liler, İYİ Partililer A K P'nin adaylarına oy vermiş. Vermeselerdi seçilemiyorlardı. Çünkü nitelikli çoğunluk gerekiyor. Bir elma şekerine tav oldular, H S K'yı teslim ettiler diyorum. Teslim. Ben olsaydım o oyu vermezdim diyorum. Önce oradan başlayacağız. Büyük Millet Meclisi yüksek yargıç seçmemeli. Yargıçlar kendi işlerinde seçmeliler bunu. Önce buradan başlamalıyız. Cumhurbaşkanı atama yapmamalı. Yargıçların kendi iç düzenlemesi olmalı bu. Muhtarımızı seçiyoruz. Belediye başkanımızı seçiyoruz. Milletvekilimizi seçiyoruz. Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz. Koca koca profesörler rektörünü seçemiyor. Bu doğru değil. Bal gibi de bu böyle çözülür. Ben size bir şey anlatıyorum ama hala daha bana muhalefeti savunma derdine düşmüşsünüz. Oradan da zorla da mikrofonu alıyorsunuz. Şuna bakın.
Ben niye muhalefeti savunayım? Siz ne yapacaksınız diyorum.
Ben size diyorum ki bakın bugün Gülşen tutuklanıyorsa
Peki ben size o zaman şöyle söyleyeyim. Gülşen tutuklanıyor. Sahnede olan bir kadın kendi arasında espri yapıyor. Biz esprinin önünü arkasını bilmiyoruz. Siz o zaman niye tweetinize ben buna asla katılmıyorum, İşte burada da dediniz, bunu deme ihtiyacı bile duymanız bence bir hicap ya.
katılmıyorum. İmam Hatip'le sapıklık yan yana getirilemez. Endüstri Meslek Lisesi'yle de getirilemez.
Orada zaten İmam Hatiplere demiyor ki aslında.
Olmaz öyle şey. Olmaz. Alevilere de hakaret ediliyor. Mum söndü dönüyor, şu deniyor, bu deniyor. Bunu diyenler hiç tutuklanmıyor.
Tutuklanmıyor.
Aynı şekilde düşünüyorum ama bunu yazarken bir amaya ihtiyacınız olmadığını düşünüyorum.
Evet. Bak, bak. Tane tane anlatayım. Savcı, savcı, başsavcı H S K. Şimdi bu savcı daha önce Sedef Kabaş'ı tutuklayan savcı. Gülşen bunu otuz Nisan'da söylemiş. Aradan beş ay geçmiş. Kimse görmemiş. Eren diye bir genç sosyal medyada Gülşen'in bu videosunu paylaşmış. Sonra Eren kayıp. Eren'i kimse bulamıyor. Eren neredesin? Çık. Bu savcı kim? Özel yetiştirilmiş bir savcı. Özel yetiştirilmiş. Peki savcı ben Gülşen'i tutuklayacağım diyebilir mi? Diyemez. Başsavcı, buradaki başsavcı, başsavcı, hepiniz siz şimdi savcısınız. Ben diyorum ki tetikçim var bir tane, seni görevlendirdim diyorum. O savcıya veriyorum. Peki başsavcıyı kim görevlendiriyor? H S K. Şimdi geldim H S K'ya. Talep ediyor. Hakim de aynı. Tut. Ya arkadaş bu teknik tartışmayalım şimdi. Ben tutuk... Talep ediyor, talep ediyor. Tutuklanmasını talep ediyor, hakim tutukluyor.
Usul tartışıyor, bu önemli.
Bir dakika. Savcı tutuklanmasını talep ediyor, hakim tutukluyor.
Tamamen tamamen varsayım üstünden hareket ediyorsunuz. Bu arada olayın aksiliğinde tamamen sizinle aynı görüşteyim.
Bir dakika bitireyim mi?
Fakat hem bu şekilde ayrı ayrı anlatıp hem de yanlış bilgilendirirseniz insanlar da sizin arkanızdan yanlış yoldan devam ederler.
Ben şimdi bir bitireyim mi? Şurayı bir bitireyim. Şimdi geldim H S K'ya. H S K'nın on üç üyesi var. Biri bakan, biri bakan yardımcısı. İki gitti. Kaldı on bir. Dört tanesini Cumhurbaşkanı atıyor. Bu da oldu mu? Kaldı mı? Yedi. Yedisini de Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyor. C H P'ye bir tane vermişler. İki tane de İYİ Parti'ye vermişler. Üç. Dört tane de Cumhur İttifakı'na vermişler. Şimdi bu yedi tanesi seçilecek. Ben de diyorum ki burada hainlik var. Burada hainlik yaptılar. Memleketi sattılar. Dinamit koydular Cumhuriyet'in altına. Bir üye sokacağız diye onların adaylarına oy verdiler. dört yüz altmış oyla seçilmiş A K P'nin adayları. Oylama sonucu orada. Buyurun meclis tutanak girin bakın. Niye? Bir üye sokacağım diye. Peki oy vermeselerdi ne olurdu? İlk turda seçilemezlerdi. Çünkü toplamları üç yüz otuz dört. Bir üye bizden olsun diye H S K'yı sattılar diyorum.
Ben aslında sizin ne yapacağınızı sormuştum.
Sattılar.
Hani muhalefete toz kondurmayan...
Anlattığım kadar anlatabildim.
Evet, evet.
Sizi ikna etme şansım yok zaten.
Hiç kimse beni ikna edemiyor anladığım kadarıyla.
Buyurun hanımefendi.
Öncelikle